Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın başkanlık ettiği Koronavirüs Bilim Kurulu eğitim gündemiyle bir araya gelen toplantı sona erdi. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamalarda bulundu. Selçuk, yirmi bir Eylül'de Bilim Kurulu tarafından tavsiye edilen sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitime başlanacak. Dileyen özel okullar on yedi Ağustos itibariyle uzaktan eğitim araçlarıyla eğitim faaliyetlerine başlayabilecekler. Biz eğitimciler sınıfımızdaki her bir öğrencinin gözünün içine bakar, derse öyle başlarız. Bunun böyle devam etmesi için herkesi sorumlu olmaya devam ederek okulları birlikte açacağız dedik. Hazırlıklarımızı ve standartlarımızı tamamladık. Uzun süreden beri Sağlık Bakanlığımız ve iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı nasıl başlayacağımız ile ilgili ka- kararlarımızı olgunlaştırdık. Bilim Kurulumuzun tavsiye kararları neticesinde aşamalı ve kademeli eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül'de, otuz bir Ağustos'ta uzaktan eğitim başlayacak. Yüz yüze eğitim yirmi bir Eylül'de geçilecek. İsteyen özel okullar on yedi Ağustos'tan itibaren uzaktan eğitime başlayabilecek. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz için de hazırlanan bu kılavuzlarımızın takibi öğretmenlerimiz ve yöneticilerimiz tarafından takip edilecektir. yirmi bir Eylül'den itibaren eğitimin başlaması konusunda Bilim Kurulumuzun tavsiyesi oldu. Hangi yaşların başlaması konusunda Bilim Kurulumuzun tavsiyesi olacak. Sınava giren öğrencilerimizle ilgili olarak müfredat içeriği ve onların çalışmalarına destek olmak için planlamalar yapıyoruz. Covid on dokuz tedbirleriyle başlayacak yeni eğitim öğretim yılı bakanlık olarak tüm süreç boyunca sahada, okullarımızda olacağız. Kılavuz çerçevesinde velilerimiz ve öğretmenlerimiz için bir takım rehberler hazırladık. Bunların ne şekilde uygulanacağı konusunda ayrıntısını devam et-, devam ettireceğiz. Teneffüslerde ve neyi ne yapacakları bu kılavuzda yer alıyor. Öğrencilerimizin, öğretmenlerimiz, velilerimiz için de hazırlanan bu kılavuzun takibi öğretmenlerimiz ve yöneticilerimiz tarafından takip edilecek. Okulların hijyenini sağlamak için personel alımları da devam ediliyor. Okullarımızla ilgili ihtiyaç kalemleri tek tek çıkarılmıştır. Nelere ihtiyaç olunduğuna somut olarak ortaya konulmuş ve takibi devam ediliyor şeklinde açıklamalarda bulundu. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.